Selamlar YouTube, selamlar selamlar.
Five, beş dokuz. İniyorum gökyüzünden atmosferi yırtarak, yakın mesafeden kafana on sekiz tane sıkarak da King of Rap.
Bu Express Event'inin videosunu çekmeyi düşündüm. Event'in ne zaman farklı char'larınız, hani main char'ınızda açtıysanız değiştiremiyorsun şu an. Ama şey getirebilirler. Hani burada diyor ya illaki e, Tier iki, Tier dört, Tier bir Guardians Raid yap. Soul Harvest'la falan. Onu değiştirirler büyük ihtimalle. Şu muhabbeti. Daha rahat edersiniz. Ya uğraşmak zorunda kalmazsınız. Level dördü bitirirseniz eğer, sadece level dördü bitirirseniz böyle bir sandık alıyorsunuz. Bu sandığın içinde level bir, iki, üçü bitirmenize gerek yok. bir K Gold, bir Relic Rapport Selection, yani seçebileceğiniz chest, chest on bin rapport puanı demek bu. üç milyon silver, e, Rare Card Pack, Rare'dan ve Legendary'e kadar, Epic ve Legendary'e kadar on tane veriyor. üç tane Legendary Card Pack random atan, bir tane seçilebilir Legendary Card Pack. Bu seçilebilir Card Pack'leri sakın ha kullanmayın. Sakın ha ama sakın ha kullanmayın. Dursun kenarda, oyunun late'inde kullanacağınız şeyler bunlar. Burada üç tane seçilebilir Legendary var. beş tane Tier üç Stone var Legendary. on tane Sailing var. İçinde beş yüz tane Sail coin'ler oldu. İşte Sun Coin, Ancient, Arcturus, Spectrum ve Guinea. Epic, Combat ve Class kitapları yirmi tane. İçinde büyük ihtimalle hepsi vardır diye düşünüyorum inşallah. yirmi tane e, şey takı, otuz tane kart X P'si, on bin Raid Seal, on bin Victory Seal, on bin Adventure Seal, elli Leapstone, Bound bu arada. Destruction beş yüz, Guardian Stone beş bin beş yüz olmak üzere. Bir de bunu sandığa alırsanız eğer, mesela bu char'da açmak istemiyorsunuz, direkt roster'a koyabilirsiniz. Roster'dan gidip farklı char'larınızda da kullanabiliyorsunuz. Hemen gidelim kullanalım. Bu char'ı bin üç yüz yetmişe basacağım, o yüzden lazım. O kutudaki hepsini veriyor abi. Kutunun hepsi, bütün drop'unu alıyorsunuz. Orada gördüğünüz her şeyi alıyorsunuz. Şimdi açacağız zaten. Açılış videosu gibi bir şey oldu. Bu sandık efsane bir şey. Bu sandık, bu sandık çok tatlı. Direkt alıyorum sandığı bu char'a. Sandığımızı açalım bakalım. Hepsini verdi gördüysen. Bütün hepsini verdi. Şu üç milyon silver'ı bir açalım ilk önce. yirmi bir milyon silver oldu. Selection'ı direkt şeye koyuyorum abi. Selection'ı kullanmamak üzere depoya koyuyorum. Bu selection çok değerli. Oyunun late'inde lazım olan bir şey. O yüzden kullanmıyorsunuz. Relic Rapport dursun. Sailing coin'ler dursun. Bunlar dursun. Kart X P'lerini kullanalım. Class kitaplarını falan kullanmayacağım şu an. Şunu bir açalım. Bir saniye. Şu yirmilikten bir başlayalım. Teker teker açıyorum. Kaç tane Legendary çıkacak bu yirmi pack'ten? İlki Rare geldi. Kötü kötü. Vallahi kötü. İkinci de Rare geldi. Kardeşim oradan bir Legendary yok mu ya oradan? on tane vurdum. altı tane kaldı.
Birkaç tane daha açalım. beş dörtlü vurdum. Legendary var bir tane içinden ya. Ya sen çok kötü bir... Bu ne oğlum? Aa. Bunu direkt onlu vurdum. üç tane Legendary. Güzel. altı tane oldu bu arada. Teker teker açacağım Legendary'leri. Bana King Train lazım. Bana King Train, Deadly Armen, Armen falan. Ne diyorsun? <laughs> Yine şansımızı konuşturduğumuz bir saniye. Kardeşim deste tamam. Ağzımla kart çağırıyorum ya. Desteği tamamladık. Nerede o deste? Neredesin lan? Deste tamam. Bana şimdi Deadly Armen, Carmine ve Armen lazım hocam. Deadly Armen, Carmine, Armen. Açıyorum. Kadan. Olur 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 olur. Kadan da kötü değil. Güzel bir deste daha tamamlandı. Deadly Armen. Beatrice. Sağlık olsun be. Armen. Nieve. İki tane vurdum. Kadan V'yi. V ne ya? Lan V'yi toplayabiliyoruz en azından ya. Leş. Sera'yı beşlersem çok tatlı olacak şu an. Aynen öyle. Tertemiz. İyi başlamıştık, iyi başlamıştık. Güzel başlamıştık. Kötü bitti ama. YouTube bu arada her gün canlı yayındayız. Ee, beklerim. Seriye çıktı. <laughs> İnanılmaz. Neyse, seriye destesini de böyle böyle tamamlayacağız galiba. YouTube izlediğiniz için teşekkürler. Bunu yapmayı kesinlikle unutmayın. Bu event ayın otuzunda gidecek. Haziran otuzda. Mutlaka yapın. Öpüyorum sizleri. Her gün canlı yayındayız Twitch'te. Beklerim. Ee, aşağıda link bulabilirsiniz. Bye bye.
İniyorum gökyüzünden atmosferi yırtarak, yakın mesafeden kafana on sekiz tane sıkarak da King of Rap. Döndü geri bastığı yeri yıkarak.